Evet arkadaşlar, Minimal Evler Fuarı'nda yine Yusuf abiyle karşılaştık. Sunuculuğunu yaptın. Abi nasılsın?
Teşekkürler. Ee, uzun bir aradan sonra fuar sektörü e, tekrar başlamış oldu başkent Ankara'da.
Aynen.
Biz yazın festivallerde, konserlerde olduğumuz için e, tabii fuar sunumları biraz daha farklı, kapalı alanlarda oluyor. E, Ankaralılarla buluşmaktan keyifliyiz.
Evet, ne gibi projeler var? Biraz bunlardan bahsedelim. Nasıl buldun fuarı, onu da soralım.
Şöyle e, biliyorsun biraz ben keyfime düşkün birisiyim.
Evet.
Yani çadır hayatı, kamp hayatı, ondan sonra yayla hayatı severim. Minimal e, evler fuarı içinde zirve fuarcılığın davet üzerine geldim. E, genelde zirve fuarcılığının etkinliklerini sunuyorum ama minimal evlere ilk kez ben de müsait oldum, geldim. Hem karavan hayatı, hem minimal evler, hem çelik yapılı evlerin e, hayatımızdaki yerini görmek için e, açıkçası geldim. Çok da hoştu. Açılışını sunduk. E, protokolümüz değerli, protokol iyi bir katılım sağladı. E, ben sunumu yaptım. E, standları gezdim, fuarı gezdim. Çok iyiydi. Biz yeni projemiz için karavan baktık.
Yeni proje derken?
E, çekimler yapıyoruz, bir şeyler oluyor falan.
Hadi bakalım, bir şeyler var arka planda o zaman.
Evet. Var var yani başladık e, hayırlısıyla. Ondan sonra e, sürpriz Aralık ayının başı. Nasipse.
Yani merakla bekliyoruz.
E, aynen öyle. Çok güzel konuştu Süleyman Basa Başkan. Dedi ki e, az eşya çok mutluluk dedi.
Evet.
E, az dert çok huzur dedi. Hakikaten öyle. Biz eşyalara çok bağımlı olmaya başlayan bir toplum olduk maalesef. Ne kadar az eşya varsa o kadar mutlusunuz ve o kadar keyifli geçiyor hayatınız.
Evet.
Yakınızda, yanınızda sevdiğiniz insanlar, sohbet etmek istediğiniz insanlar varsa en keyifli yerler orası. Hani ben çok geziyorum biliyorsun, yurt içi, yurt dışı festivaller, konserler. Çok arkadaşım da bundan bana hem sitem ediyor hem bizi götür diyorlar. Böyle bir kıskançlık da oluyor açıkçası. Çok yer görüyorsunuz ama sonucunda çok keyifli bir şey. Yeni insanlar, yeni yerler görmek, keşfetmek. Bu bağlamda da gezerken de biz başka bir proje yapalım dedik. Ee, o tarzda e, proje öyle şekillendi. Zaten beklenen bir şeydi açıkçası. Onu da senin e, vesilenle sürprizi biraz fısıldamış olalım.
İyi, hadi bakalım. Yayınlanınca artık hikayelerde paylaşırız.
İnşallah inşallah e, fuarın hayırlı olmasını diliyorum. E, yine festivallerde, etkinliklerde e, görüşürüz diyorum. Sana da e, bu alanda açmış olduğun yolda başarılar diliyorum. Çünkü teksin.
Teşekkür ederim.
E, Türkiye'de bu tarzda hakikaten çok profesyonel, e, çok medya gözüyle ve bu işi bilerek ve e, sosyolojiyi oluşturarak başarılı bir çalışma yapıyorsun. Tebrik ediyorum.
Sürdürülebilir olmak önemli.
Tabii tabii çok uzun bir dayanma süreciniz gerekiyor. Bunu düzenli olarak yapman gerekiyor. Şimdi senin yaptığın çok güzel bir başarı. O yüzden tebrik ediyorum. İnşallah çok çok farklı, çok güzel şeylerde de herkes ismini duyacak. Ondan da eminim. Emeklerine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sana da başarılar diliyorum.
Çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Gezmeye devam ediyoruz.